Görmüş olduğunuz üzere, yani kapak fotoğrafından diyorum, isimden de görmüş olduğunuz üzere Tejo'yu açıyoruz. Ben önceden bayağı kastım bu Tejo'yu açmamız için son maç. O yüzden bunu tam gaz gireceğim. Ondan sonra hemen Tejo'yu birkaç maç yaparız. Sonra bir yayını kapatırız. Planım öyle. Bu arada Tejo ile alakalı hiçbir ıı, fikrim falan yok. Daha önce hiç de bakmadım. Arkadaşlar bu arada maça girdiğimizde ben sessiz olacağım. Ee, maçtaymış gibi davranacağım. Bazıları böyle psikopat davranabiliyor. Ee, yayını falan engelleyebiliyor o yüzden. Hayır. Arkadaşlar Marvel Rivals videosu ister misiniz bu arada? Yorumlara yazın. Veya Fortnite. Herhangi bir oyun olabilir.
Karşılaşma bulundu.
Evet arkadaşlar, artık sessiz oluyoruz ve başlıyoruz.
Kim olmaz?
Selamun aleyküm.
Herkesle savaşır.
Aleykümselam. He helal. Ee, Sage al. Beşinci oyuncu Sage al.
Allah ben oğlum mikrofonu.
Ne?
Hadi ya, seçin artık.
Hadi seç ya.
Seçmeyecek ha. Oğlum Yor ne yapıyorsun ya?
Hadi. Ne oldu?
Arkadan.
Mikrofona vuruyor.
Vurma vurma.
Vurma oğlum, vurma lan. Aklıma gel. Mikrofonu söküp koparırım. Aga bir de mikrofonunu gelip söküp koparırım diyormuş. Ben koparabilirim. Lan bir seviye adam var ya.
Karşı takımda iki tane sıfır seviye adam var.
Cimrilik etme yorul. Saçına
Karşı takımda iki tane sıfır seviye adam var.
La la la.
Uçup duruyorum. Saçlarım perişan oluyor.
Bot oğlum şey, şey onlar.
Ne?
Fake. Ay fake diyorum ya.
Bot.
Onlar Smurf. Smurf kanka.
Ha.
Olabilir.
Olabilir.
Ben kaçar.
Belki sıfır seviyedir. Belki Smurf'tür.
İzle bak ne yapacağım.
Bakıyorum.
Dolduruyorum.
Çekirgeye döndü adam.
Arkadaşlar.
Spike A'da düştü.
Ben kaçar.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
Ah. Neyse arkadaşlar daha elimizde.
Öldü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Neon sana bir şey diyeyim mi? Neon. Alo. Neon Ee, şu an canlı yayındasın.
Efendim? Aynen.
İnanmıyorsan bir kanalıma girip bakabilirsin.
Spike yerleştirildi.
Versene.
Ne?
Ver ver.
Pro G S.
Bakayım mı? Kimler varmış?
Daha kimse e, izlemiyor ama ya, video olarak izliyorlar sonra. Bazen arkadaş geliyor, o izliyor.
Pro neydi?
G S.
Bir düşman kaldı.
Lan oğlum. Yok. Bu ne?
Nasıl yok?
Emin misin? Emin misin Pro G S olduğunu?
Evet.
Hayır, böyle bitemez.
Kapak, kapak fotoğrafında ne var? seksen altı aboneli bir kanal olması lazım orada.
Benimle takıl Neon. Onları maymuna çevireceğiz.
Özür dilerim.
Yok mu orada seksen altı aboneli bir kanal?
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Neon.
Teşekkür ederim.
Neon.
Teşekkür ederim.
Alo.
Viper'larını indireceğim.
Alo.
Efendim.
Orada seksen altı aboneli bir kanal yok mu ya?
E sonra bakarım ya.
Orada.
Kör atıyorum.
Hah gel.
Lan onlar beni görmeden nasıl vurdu?
B'de düşman var.
Gözlerini kapatalım.
Beni ki...
Spike yerleştirildi.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Birden fazla düşman B'de.
Dolduruyorum.
Yük, kal yük kalmadı ki.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Gitsenize.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal ya.
Sıradaki ultim hazır.
Helal. Git git git.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ya ulti boşa gitti işte ya. Adam görmeden ateş etme.
Zayıflatıyorum.
Malam.
Siper oluşturuyorum.
Adam boşluğa ateş etti.
Oğlum sakin olsana. Boş yapmayacak kanka.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Helal.
Eğimi güzel de patladı kanka.
Aynen eğimi iyi adamın.
Bomba, bomba nerede kanka, adam nerede?
Canımı yaksa da burası etkileyici. İyi denemeydi.
Bu kronomiye kavuşmanız çok oluyor.
Hızlı hızlı.
Size ne lazım?
Ya senin desenlerden biri lazım.
Al.
Doğum gününde aldıracağım. Ama daha çok var. Bir ay kaldı.
Benim benim dün doğum günümdü galiba.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Bugün on dokuz mu?
Dün mü?
Hedefi zayıflatıyorum.
Aha.
Aga biz rastgele oynuyoruz bu arada. Random atıyoruz. Taktik yapmıyoruz hiç.
Çalma
Bir düşman kaldı.
Başka yok mu?
kanka, Reyna ne yapıyor ya? Eşek ya.
Tertemiz.
Öyle devam. Ağzımızın tadı kaçmaz.
Eşek.
Ortada.
Bu yarının son turu.
Helal.
Pinti olma.
Alın beleş.
Benim bu maçtan sonra Tejo açılıyor bu arada.
Kalmaz elinde.
Hızlı hızlı.
O beleş. Sal bakayım.
Evet bele beleş.
Niye aldınız lan?
Sen sen de açık mı?
Ney?
Tejo.
Yok. Ben Neon oynuyorum oğlum.
X P X P X ben de Yoru'yla oynuyorum ama bir deneyeceğim, daha açmadım.
Bu, ben, bence gerek yok, boş ver.
Bu iş bende.
Belki güzel karakterdir.
Yok be oğlum. Savaşçı bile değil karakter.
Geri geldim.
Karakter savaşçı bile değil oğlum.
Beni mi arıyordun? Beni özledin mi?
Spike A'da düştü.
Hayır. Bela yapmak istiyordum ya.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Kolaydı.
Helal.
Bitti. Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Çekirgeyim.
Jetlerinden bir cacık olmaz.
Bana desen atsanıza.
O iş bende.
Bana hatırasın oğlum, ben hiç desen... Ah, yerde desen klasik deseni buldum.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Yerde klasik deseni buldum ben.
Teşekkür ederim.
Gel sana atayım bunu.
At.
Sen bana ghost at, sen bana ghost at, ben de sana desen atayım.
Olur.
Dolduruyorum.
Gel.
At. Gel.
Gel, neredesin ha?
Ben kaçar.
At sen bir. At.
At oğlum işte. Gerizekalı.
Oo. Teşekkürler kanka, güzelmiş.
Benim iki desenim var. Herhalde. İki var sadece. Başka yok.
Aga bu Şerif bu arada. Klasik değil bu, Şerif.
Tam klasik demiyorum zaten. Ben klasik mi dedim?
He, Şerif dedin kanka.
Dolduruyorum.
Tam sana şerif deseni atayım dedim.
Ne yapalım ya? Oturuyoruz.
Salak ya.
Spike'ı yerleştir.
Ya koşu bandına
Kalbini tutacak, söz verecek,
Bir düşman kaldı.
Gayret.
Yerleştirildi.
tutmayacak,
Gayret.
Tertemiz.
hepsini aldatacak.
Dolduruyorum.
Sev diyecek, sevmeyecek, kalbini
Boş yere ağlama kalbim.
Ya değil.
bağlama Ankara
Ölmeyin.
Hastayım.
kızlarına.
Nefes nefese kaldım.
Onların canını istiyorum. Sizin değil.
Dört kill attım ha.
Sıkışıyor.
Kanka sende Phantom skin'i var mı?
Yani öldüm öldüm
Yok.
Ne, Vandal var mı?
derece.
Var.
Tamam ben Vandal alayım, sen bana atsan olur mu?
Teçhizat lazım.
Daha alamıyorum ben de.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum. Yüzleri kızarsın.
At at.
Ama beni görsen var ya çok komikti ya.
Oo sağ ol kanka. Kuronami mi bu? Evet, Kuronami Vandal.
Dolduruyorum.
Hedefi bu.
Yük yok.
A'da düşman görüldü.
Ne görecekler?
Siper oluşturuyorum. A'da düşman görüldü.
A'da düşman var.
Arkalamışlar şerefsizler.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Biraz insanlara
Ölmeyin lan.
Olmaz. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne oluyor ya bana?
Geber.
Helal.
Gözlerini kapatalım. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal lan. Hayır. Aga be. Adam bayağı iyiydi bu arada.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz sevinirler.
Orada.
Teçhizat lazım.
Kanka sende şerif mi vardı?
Yolu açacağım.
Hadi hadi hadi.
Kanka bir sonraki tur yine bana desen atsana sen ya lütfen.
Ekle beni.
Tamam.
So, ya
Yolla bana istek. Ama PlayStation'dan yolla direkt.
İşin bitti.
Siz de aldınız kanka.
Ne?
ha?
Bir düşman kaldı.
Sizde sizde.
Öyle sen ne yaptın? Nasıl geçti senin?
Tertemiz.
Ben, ben sana gönderiyorum direkt istek.
Ultim hazır.
<laughs> Ya.
Bu iş değil.
Dolduruyorum.
Ha tamam, kabul et.
Son sayı.
Heh, herkesin işi belli.
Ettim.
Üstünüze düşeni yapın da
Size ne lazım?
Sen şu an meşgul gözüküyorsun.
Hep seni iyiyim. Evet ben kendim yaptım.
Size ne lazım?
Neyse ben sana yolla, ben sana davet edeyim de.
Atsana. Desen at desen çabuk. Çabuk alacaklar çabuk.
Boş da berbat değil mi ya?
Teçhizat lazım.
Sen at ben
Hadi hadi hadi.
Lan takılı kaldı.
alacağım.
Makinede olan da aynı parayı alıyor.
Gel. At.
Bu senin
Amelik yapan da aynı parayı alıyor.
Neyle atıyordu?
için.
At at kanka.
Ben kaçar.
Gel gel kafa atacağım herkese gel.
Gel.
Aynen sana ne alakası var?
Hepsini döveyim mi?
Sinirlenmezlerse.
Son vuruşu bana yaptırsan desenle animasyonu merak et.
Hızlı hızlı.
Gidiyorum.
Gel gel sen hızlı.
Bu iş bende.
Bir düşman kaldı.
Başka var mı?
Hadi bakayım.
Saldıranlar kazandı.
Cumartesi.
Evet, Tejo açıldı.
Oyna.
Hadi başlatalım. Kanka ben, bende Tejo açıldı.
Karşılaşma bulundu.
Silahlar yeni, savaş hep aynı.
Kanka sen bu turda desen atarsın değil mi bana?
Atacağım.
Mesela ben şerif alayım. E, sen, ben şerif deseni atar, ben sana şerifi atarım. Sen de bana şerif, şerif desenini atarsın. Sonra e, Mart'ın altısından sonra biz takas yaparız. Ben, ben de desen alacağım çünkü.
Buranın eski hali umurumda bile değil.
Teçhizat lazım.
Çünkü artık alelade bir mezarlık.
Kanka sen bana şey versene.
Feyza gitmiş Sedat'la konuşmuş.
Neye?
Ee, Ghost at.
Ben yine abi.
Ghost at Ghost.
Oy, sağ ol kanka.
Rica ederim.
Bu, hari bu haritayı çok sevmiyorum ama bir ara bu haritada kırk iki kill almışlığım var benim.
Benim elli altı max.
Ne diyorsun lan şeref?
Helal. Bunun özel güçlerini daha keşfedemedim. Şu gizli drone'u alayım. Biliyorum gizli drone'u.
Hedefler tespit ediliyor.
Biri sindirildi.
Orada bir eleman var. Abi nasıl öldürebiliyor şimdi beni o? Kaç kere sıktım yani.
Hızlı hızlı.
Benim aim'im biraz kötü ama.
Spike yerleştirildi.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
He, olsun.
Ya ne şanslı velet ya.
Ultim hazır. İşe yarayacağını mı sandınız?
Lan fakirler gidin desene lan.
Hadi Brim. Kingdom'da değiliz ama süperiz.
Kanka al vandal.
Teçhizat. Ben kaçar.
At vandalı.
Teçhizat lazım.
Ya.
Al kanka bana. Param yok.
Sokakta insanlar var ya, onlar
Ha.
Teçhizat lazım.
Beyza
Ee, ne alabiliyorsun sen şu an?
Ya da alma tamam. Alma alma. Ben başka bir şey alacağım.
daha değerli.
Hadi hadi hadi.
Outlaw mı?
Ay Allah
Tamam.
Tüm füzeler ateşlendi.
Yürü.
Dolduruyorum.
Ya saldırın saldır.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Adios.
Kanka o eğim ne senin? Eğimsiz misin sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
Biraz.
Ha, biraz kanka kolsuzsun oğlum sen.
Pakladım.
Son otuz saniye.
Tüm füzeler ateşlendi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bueno.
Helal. Güzel.
Hayır.
Ne yaptın lan?
Lan tek attı Spectre'la. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Unutmayın. Mermiler acıtır. Hadi hadi hadi.
Ver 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 kanka. Ver ver ver.
Karşılaştığında evlatlarımın eminim bir şey oldu değil mi?
Attı o. Vandal ver.
Ee, neredesin? Buraya gel, buraya gel, buraya ver. Al. Oh sağ ol.
Ben kaçar.
Güzel desen. Ben sevdim bu deseni kanka.
Sana şimdi oynamayı öğreteceğim.
Hedefler tespit edildi. Biri sindirildi. Adios.
Bak emin bir anda güzelleşti bu arada desen gelince. Lan kör etmeseydim.
Bir düşman kaldı.
Kim etti lan beni kör? Herhalde şey diğeri.
Spike ortada düştü.
Neydi lan onun adı?
Göremeyeceksiniz.
Ultim hazır, hızlı hızlı. Çarpılırsınız.
Kanka bu arada sen PlayStation'dan tanıştığım en cömert arkadaşsın.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Eyvallah.
Yarıladık. Tasarrufa gerek yok.
Çok gizli gizli at. Ben atacağım sana. Tamam. Al. Gelişi bile havalı hele ya. Ee, ben buraya doğru atayım mı ultiyi?
At.
Şoke olacaklar.
Sonları geliyor.
Kanka önümde dur kanka önümde dur kanka. Dur önümde dur gel. Gel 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 gel.
Oo.
Önümde dur. Önümde dur benim.
Dokuz bin departmana verdim.
Lagım var ya.
Uyum sağlayamayan ölür.
On bin.
Önüm sağlayamayan.
Meğer ölü.
Tamam.
Hızlı hızlı. Düşman saldıran başlangıcında.
Sesi çok kötü bu arada. Ben hiç beğenmiyorum.
Ne yapıyorsun lan eşek sıpası?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Paran yok mu lan?
Beni mi keseceksin?
Ben kaçar.
Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Vallahi oy.
Tertemiz.
Hadi hadi hadi.
Aga. Bir sonraki canlı yayında da adımızı şey yapalım. Agalarla, agalarla Valorant oynadık.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam.
Şu an hala devam ediyor mu?
Ne? Devam ediyor.
Şu an. Biri geldi mi?
Ee, gelmedi şu ana kadar da video olarak izliyorlar sonra.
Nasıl lan? O zaman canlı yayın olmuyor ki.
Evet, sonra- Hayır, canlı yayın olmuyor ama e, ca- önceden çekilen canlı yayınlara gel.
Sen bana- sen bana, e,
Al kanka.
Bir dakika.
Bak ghost attım yere.
Ver.
Al.
Heh, ver.
Ben hiçbir şey
Kanka
Efendim?
Verdim.
sen bana bir yayını yazsana şeyden özelden. Arkadaşız ya PlayStation'dan özelden yaz bana. İsmini falan.
Tamam. Valorant Tejo açtık. Öyle yaz ya.
Maç bitince.
Valorant'ta Tejo yazdık. Ya yazdık diyorum. Açtık yaz.
Ortada düşman var.
Çıkar öyle.
Git başımdan.
Drone gidiyor.
Ne şanslı bu velet ya. doksan yedi hadi.
Biri sindirildi.
Gidin gidin. Girmeniz lazım.
Bir düşman kaldı.
İntikamını aldın helal.
Ortada düşman görüldü.
Hepsi
Dolduruyorum.
Nasıldım ama?
Son sayı.
Animasyonla yaptırdım ha.
Ben zor işlere aşinayım. Bu benim için çok kolay.
Kanka al. F- Phantom. A, Phantom diyorum, Vandal. Sağ ol kanka, vallahi senin kadar cömert bir insan tanımadım ben.
Her şeyi alın.
Ultim hazır değil.
Kanka şu mu? E, Pro G S e, X dokuz Y bir mi? bin dokuz yüz beş. O mu? Sen hangi takımsın?
Kanka G S ile Valorant oyuncusu yaz çıkar. Bir sonraki adıma.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ne?
seksen arası bir şey
G S ile Valorant oyuncusu yaz çıkıyor.
Yani seksen falan arası. Kartlara, kartlara yatırsam. Kartlara güne yatırsam elimizde para.
Dolduruyorum.
Peki şey dur biraz.
Arkaladı.
Bugünün kaçı yirmisi? on gün sonra, on beş gün sonra şey var. Ee, kira var.
Yazdın mı kanka?
İki ay verdim, hatta üç ay neredeyse ben dedim. Ben
Yok bu arada kanka.
Kanka Valorant'ta Tejo açtık yaz çıkar.
Ayakta kalan son.
Ne?
Valorant'ta Tejo açtık yaz çıkar.
Bela.
Valorant'ta Tejo açıyoruz yaz. Valorant'ta Tejo açıyoruz.
Kötüleri vuruyoruz. Alın size taktik.
Aga buldum vallahi şu e, bak ben gör, şu an izliyorum sana.
Karttan çekişini bulamadım.
Chat'e selam.
Atıyorum kanka. Atıyorum.
Ben paramı tamamen bitince o zaman.
Chat'e selamun aleyküm yazdım.
Aga sana vandal attım, çabuk çabuk.
Ya ben şöyle dedim. Kaybettim ya onu bugün geri alabilirim diye düşündüm.
Kanka vandal at çabuk.
Ne vandal lan? Al bunu.
Lan sana ben vandal. Ha.
Ya hepsini çok istiyorum.
Versene ben alayım bunları hepsini.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Neyse adam öldürünce onun silahını alırım ben.
Yanımda dur yanımda. Ölme sakın yanımda dur.
Bomba gidiyor.
Ben...
Yo asla.
Bay bay.
Al silahımı çabuk öldüm.
Spike taşıyıcımız düştü.
Eyvallah bu böyle yaptım niye Allah.
Spike ortada düştü.
Aldım silah.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu yayın niye geriden geliyor lan?
Ayakta kalan son oyun.
Tüm füzeler ateşlendi.
Yayın yerden mi geliyor?
Bir düşman kaldı.
Olur öyle. Ultim hazır.
Tek tabanca.
Kolay gelsin Ayşe.
Saldıranlar kazandı.
İyi bir fikir değil. Harika. Şimdi gidip bir şeyler atıştıralım. Spike ben.
Yayını izliyorsun değil mi şu an?
İzliyorum. Chat'e bak chat'e. Chat'e bak.
İyi tamam.